Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korka, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar ve kahreden yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Onlar ki uyup hainin ivasına sancaklarını elden yere düşürürler ve düşmanı meydanda koyup kaçarlar evlerine ve onlar ki bir nice Murtada hançer üşürürler ve yeşil bir ağaç gibi gülen ve merasimsiz ağlayan ve ana avrat küfreden ki onlardır destanımız yalnız onların maceraları vardır demir kömür ve şeker ve kırmızı bakır ve mensucat ve sevda ve zulüm ve hayat bil cümle sanayi kollarının ve gökyüzü ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının sürülmüş toprağın ve şehirlerin bahtı. bir şafak vakti değişmiş olur. Bir şafak vakti karanlığın kenarından onlar ağır ellerinin toprağa basıp doğruldukları zaman en bilgin aynaları en renkli şekilleri aksettiren onlardır. Asırda onlar yendi, onlar yenildi. Çok sözler edildi onlara dair ve onlar için. Zincirlerinden başka kaybedecek şeyleri yoktur denildi.